Geçelim bir iş çıkış saati olsun.
Ee, oturalım.
Gel. İş çıkış saati olsun şu. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar Brookhaven'ın gerçek hayat kamera arkası yapmaya çalışıyoruz. Neyse ben de o zaman şuradan kameralara bakıyorum.
Bir dakika ben yazı yazamıyorum. Bir dakika.
Oradaki yazıya basacağım.
Cama cama cama.
Ben de şeylere yapıyorum. Bak.
Ben hangi tuşa basıyorum? R, N, F, D. Bu ne?
Gelin şakadan bir olay var, çabuk gelin.
Nerede?
Kameralardan gördüm. Çabuk. Çabuk.
Nerede gördün? Şehirde insan yok.
<laughs> Hadi.
<laughs>
Lan arabadan lan adam arabayı.
Şehirde.
E, bir dakika. Bir dakika.
<laughs>
Gelin en baştan olmadı bu. Olmadı bu olmadı.
Oldu oldu.
Olmadı.
Oğlum oldu.
Kamera arkası.
Lan ne yapıyorsun? Aa, içinden geçiyor.
Lan tekrar olmadı bu. En baştan alıyoruz.
Tamam en baştan park edin. Niye ne?
Bu arada kamera arkası.
Hadi tekrar baştan.
Hadi.
Ay, hadi ben çalışmaya gidiyorum.
Geçin, benim işim kameralara bakmak. Hazır mıyız?
Ee, hazır.
Geçtiniz mi yerlerinize?
R, N, Y, T.
Evet. Başla.
Hayır! Olay var!
Nerede?
Kameralardan gördüm. Çabuk!
Masada atlıyorum ya.
<laughs> Çabuk bankada.
<laughs> Tamam. Pardon, banka nerede?
Ay işte ortada.
Lan ne yapıyorsun? Lan
Olmadı. <laughs>
baştan alıyoruz, baştan. Baştan.
Ya bir de şu sirenleri açmayı unutmasanız tam olacak.
Ya bunda silah yok ki. Nasıl bir...
Var. Üstte
Bak şu.
Ha.
bir de ışığı aç.
Tekrar.
Işık nasıl açılıyor? Baştan. Evet ben işime geçiyorum.
Bekle be, ben fark edemedim.
Ya gel gel. Gel Kral Bey'im baştan gel.
Geldim.
Başlat. Şöyle.
Olay var.
Nerede? Lan yine masaya çıktım.
Okulda. Okulda.
Tam heyecandan masaya çıktı ama bir şey olmaz, sileriz sonra. Ya ben lan.
Sirenleri açın.
Bir dakika. Ben, ışık hangisi? Bir dakika. Ben rastgele basıyorum, ışık hangisi lan?
Hadi.
Lan ışık hangisi? Neyse ben gidiyorum.
Lan silah almayı unuttuk.
Lan doğru. Bir dakika. Baştan olmadı.
Baştan alıyoruz.
Pardon ben kelepçe almayı da unutmuşum.
<laughs> Baştan.
Evet iş değişikliği yaptık. Şöyle R, N, T, V, D.
Sandalye.
Oğlum sen ne yapıyorsun orada? D, Y.
Olay var okulda. Okulda olay var.
Oğlum bak.
Tamam hadi. Yine masada at. Bunu at. Olmadı diye öldü. Lan bir dakika ben silah alacağım. Bir dakika şöyle.
Lan silahı unuttuk.
Lan!
Tekrar.
Baştan baştan. Baştan alıyor. Başlattım.
Be
Ee, evet.
Hadi geç.
Tekrar yapıyoruz şu kelepçeyi.
olay var, olay var, olay. Okulda olay var.
Hayır. Lan sen niye benim?
Tamam ben aldım silahımı.
Çabuk.
Hadi gidelim.
Lan bu adam yerde yatıyor.
Lan ne oluyor? Hadi. <laughs> Lan ne oluyor?
Çabuk.
Lan o benimki. Ya ne oluyor?
Ya çabuk, birinci esansı geçemedik daha.
Lan ne oluyor? <laughs>
Bana onlar
Ya yeter ya.
Öldü.
Lan.
Abi düzgünce yapın, yeter ya.
Ya ne yapıyorsun? Ya bu videoyu çek.
Lan çekin arabayı.
Devam. Ee, şöyle.
Ba Bankada olay var.
Hayır.
Hayır, koşun.
Bankada.
Banka neredeydi adresi? Adres ha tamam. Hatırladım. Herkes arabasına çabuk.
Çabuk çabuk. Bir şey yok. Bir şey yok. Çabuk.
Hadi bankaya. Lan. <laughs> O motor orada ne yapıyor lan?
Tamam tamam tamam.
O banka nerede?
Lan bak gel gel.
Tamam geliyorum. Geri karıştırmışım bir an. Bir dakika, hangisi benim şeridim şu anda? Geliyorum da biraz özürlü gibi geliyorum ben. Nerede banka?
Lan bak.
Burada banka.
Nerede? Nerede?
Kaldırın elleri.
Kanka ben şu anda polis merkezinde önündeyim.
Oy.
Bir dakika, banka nerede?
Ya bu nasıl polis ya?
Bir dakika ben dolan...
Yeter lan. Tekrar.
Lan banka nerede?
Abi bence şey yapalım, ev iş çıkış saati gelmiş gibi yapalım bence.
Tamam tamam. Lan videoyu başlattım.
E tamam. İş çıkış saati gibi yapalım.
Tamam. Ee, şöyle.
Geldin mi sen?
Çıkış saati gelmiş gençlik.
Ha tamam. İyi oldu.
Burada niye senin resmin var? Kayıt mı oldun?
Hadi gidelim.
Altında da küfür yazıyor. Bir dakika.
Hadi gidelim. Ben evime gidiyorum.
Ben de. Bir dakika, evim nerede? Abi evim nerede?
Lan ev burada değil mi? Yolu karıştırdım.
Bir dakika, ben evimin yolunu biliyorum, gideceğim şimdi.
Şaka ya, karıştırmadım. Ben biraz gezinti yapayım dedim.
Bu arada bir dakika, bu gerçek hayat. O ne?
Ben evime gidiyorum.
O neydi kız? Benim... Ay ikimiz de aynı yere gelmişiz. Sen de mi evinin yerini göster? Benim evim burada mı?
Buradan mı?
Yok, burada değil. Şakadan farklı yollarda. Ha ben hatırladım, bir dakika.
Ben gir, geldim evime.
Ben yolumu hatırladım şimdi.
Ben evime girdim. Ben evimdeyim şu an.
Ben evime gidiyorum şu
Başlamış mı video?
an. Evet.
Şey yapalım bence. Biz Atom Karınca'nın misafiri olalım.
Ben de buldum sonunda.
Bu arada benden baksanıza. <laughs> Lan! Motor patladı. Arkadaşlar.
Gel kral. Atom kar...
Arkadaşlar videoyu kestim, evime geldim.
Biz Atom Karınca'nın...
Ben ben buldum şimdi park edeyim.
Arkadaşlar ben videoyu kestim, evime geldim.
Kaç dakika oldu lan? Atom Karınca'ya ziyarete geldik şakadan.
Hem motor karıncanın evine bakayım.
Ya evine bakmaya değil, misafirliğe geldik.
Ha tamam.
Abi şu ilk sahneyiz.
Ya bir benden baksanıza. Ben yanlışlıkla merdivenin kolonlarına çıktım. De.
<laughs> Gideceğim.
<laughs>
Başka bir <laughs> ziyarete gitsek.
Aa, arkada bunlar
Hadi gelin biraz.
o gelin gelin jacuzzi.
Bence de gelin birazcık.
Oğlum sanki şey gibi. Mor yapsana. Kırmızı. Kırmızı yap. Kırmızı. Bu ne lan? Biri arıyor beni. Lan benim karnım şaşırıyor içinden.
Neyse tamam ya, bu kadar yeter jacuzzi.
Evet birazcık da şöyle.
Gelin birazcık yemek yiyelim, ben acıktım.
<laughs> Oğlum yemek alacağız önce bir envanterden. Ben çantamı.
Minecraft mı lan bu? Oh, donut.
Ben pizza aldım.
Lan! Lan bırak! Lan bıraksana!
Gelin ben pizza aldım.
Lan bırak! Ha?
Gelin ben pizza aldım.
Ne ara aldın lan evden çıktın da ya? Oh oturdum. Lan bize de versene. Şeref, şerefsiz ya.
Al al.
Son.
Ben hamburgerden Doritos aldım.
Hayvan. Ayı!
<laughs> Ben de.
Ben bitirdim pizzamı.
<laughs> Ben de.
Neyse ben evime gidiyorum.
<laughs> Yemeği kilitlediler gidiyorlar ya.
Lan gece olmuş zaten.
Benim evim nerede?
Ay, birinde kal, birinizde kalacağım. Kilitlediniz yemeği bana.
Benim evim nerede?
Benim evim yok oldu. Benim evim yok oldu.
Ama ne oldu, dışarıdan yangın geldi.
Zaten öyle sahipsin diyor.
Kral benim. Bir evime ziyaret gelsin bir iki dakika.
Ben yanlış yere gidiyormuş.
Bir evime gelsin bir iki dakika. Birazcık oturalım ya.
Kimde kalayım? Uğret git, ret git, işin yoksa çık git.
Ben de.
Kral benime gel.
Ah lan!
Silahla vurdum kral benimi.
Ya.
Ya iş diyor ya.
Ya ne işi kardeşim ya?
Ha polis işine girdik ya birileri arıyor. Telefondan arayabiliyor mu lan?
Onun, aa şuradaki arıyor, gelin.
Kral benim. Ben senin evdeyim, sen benim evimde değilsin.
Ben kimin aradığını buldum. Bu aramış. Aç. Polisim oğlum ben. Sen aradın ya. Adam hem arıyor hem kapıyı açmıyor ya. Neyse ben yatıyorum.
Gider misin şuradan?
Ben yatıyorum. <laughs>
Gel açacağım sana. Açar mısın evini bana? Evini açar mısın mama? Mama.
Açtım.
Açam, açmadım.
Ha pardon. Evimin önünde görünmez kalkan var diye yeni icat. Lan bir dakika açamıyorum. Bir dakika dur lan. Dursana. Açtım.
Bir şey diyeceğim, bu kamera arkası olmadı. Neyse son esas olarak ben ölmüş olayım.
<laughs>
Gelin mezarlığa.
Tamam öl. Lan ne yapıyorsun?
Gelin mezarlığa.
Mezarlığa gel. Atom karınca.
Oğlum sen niye yatıyorsun lan burada?
Atom karınca. Lan mezarlık. Mezarlık nerede?
Lan mezarlık nerede?
Bir dakika mezarlığa gidelim. Videoyu böyle sonlandıracağız arkadaşlar. Bu video yedi like.
Mezarlığa gidelim.
Bu video yedi like gelsin, tamam mı?
<laughs>
Çünkü çok uğraştım.
Bu oyunda mezarlık var mı?
Bu video <laughs>
Ee, nerede o zaman?
arkadaşlar bu video yedi like gelsin, çok uğraş var çünkü.
Bence de çok yani, yani çok uğraşmalı arkadaşlar.
Mezar nerede?
Ve çok da güzel bir gerçek hayat
Var ya.
aslında kamera arkası çektik ama. Lan mezarlık burada mıydı ha?
Bir dakika ben mezarlığı bulamıyorum.
Şeyde hastanenin yanında.
Ne?
Oğlum hastanede ölünce direkt mezara gömüyorlar.
<laughs>
Bir dakika lan neresi açıktı?
Aslında mantıklı, hastanede ölünce direkt mezara gömüyorlar.
Allah. Suya düştüm.
<laughs> Oğlum nasıl bence?
<laughs>
Ee, hastane nerede?
<laughs>
Aslında mantıklı. Direkt mezara gömüyorlar, hiç uğraşmıyorlar.
Yani adamlar değil.
Dönüp dönüp duruyorum ya.
Tamam. Tamam şimdi sen mezara gir.
Aa, basket sahası buldum.
Hadi gir mezara.
Bak şu bir dur.
Gir.
Atom karınca da gel.
Atom karınca gel. Sen...
Bu kim lan?
Neredesiniz? Ben girişteyim. Ha.
Hadi. Gelin ben ölmüş <laughs> Çok
Bir dakika dur. Dur daha ölme, bir dakika bir şey yapacağım.
Aa, ben öldüm.
Bir dakika.
Ben öldüm.
Niye?
Çıkamıyorum. Aa, çıktım.
Oldu.
Ben zombiyim.
Bir dakika bir dakika. Bir dakika bekleyin.
Ne yapacağım? Ne yapacağım?
Lan bir dakika durun. Lan! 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 Ne oldu?
Lan yeşil oldu.
Lan kıyafetime ne oldu? Lan!
İkiniz yeşil oldu.
Bir dakika nereden yapılıyordu o? Bir dakika o nereden yapılıyor? Neyse hadi öl öl. Neyse hadi öl.
Ben ölmüş olayım yani, çok mantıklı bir soru.
Nasıl öldü onu da bilmiyoruz. Aramız bozulmuş, ben öldürmüşüm.
Tamam.
Neredesin?
Gel. Gel sen beni öldür.
Bir dakika ben takım elbisemi giyiyorum.
Karşıma gel. Aa! <laughs> Lan yere aşağı düştüm.
Bir dakika, yere yatmak nerede?
Yerin altına. Yere yatmak mı varmış?
Ha yere yat bak.
Lan ben tişört giyeyim.
Vurdum.
Ah bu. Acı.
Oo, bak böyle vurabiliyorum bak. Bom bom bom.
Hadi bak. Acı deyince şöyle oluyor. Böyle yaparsan. Gel. Hadi arkadaşlığımız bozuldu. Sen beni öldürdün. Öl
Ben de senin kanını çıkartıyorum. Bir dakika ben de kanını çıkartıyorum.
Niye yaptın bunu gerizekalı?
Adam kaçar. Seni öldüreceğim.
Adam karınca gel buraya, öldün. Öl. Hadi öl oğlum, öldürdüm.
Nerede oluyor?
Oğlum hadi öl lan. <laughs>
Sen öl, ben nereden ölünüyor bilmiyorum.
Adam karınca sen de şuraya gir.
Oğlum ben öleceğim zaten. <laughs>
Aa öldüm. Şaka yap.
Aa ben de kendime sıktım.
Şaka yaptım.
Ya ben yapacağım sadece. Ben öleceğim.
<laughs> Oğlum hadi.
Kelepçeleyeceğim seni, gel lan.
Kral.
Sadece ben öleceğim.
Ah! Lan yer altına düştüm.
Kral benim, hadi düş. Düş lan.
Bir dakika gel.
Niye?
Bak vurun beni. Hayır. Ne olur yapmayın. Aa, aa, aa.
Ulan.
Lan içeride biri var. Lan lan kaç. Lan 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 çıkamıyorum. Lan. İçeride biri var. Lan.
Bakayım. Harbi biri var lan. Oğlum hadi öl lan. Öl git.
Ah. Lan.
Oo, ne haber kardeşim?
Ne haber?
Ben
Lan çıkamıyorum.
nasıl çıkamıyorum?
Bir dakika, ben takım elbisemi giyiyorum.
Ee, çıkamıyorum. Ah. Mükemmel. Eee kapı lan. Videoyu. Evet, Brookhaven.